Merhaba arkadaşlar, bugün Galatasaray Pendikspor maçındayız ama görmüş olduğunuz üzere koltuklar yok. Diğer odadaki tadilat bitti.
Ne oldu?
Sıra <laughs> buraya geldi. Abimle ben de çektim bir tane sandalye. Bugün vallahi normalde diğer videoları da çekmemizin sebebi bu.
Zorla beni çektireceksin ya video.
Kanalda iki video biliyorsunuz. Gelmedi Galatasaray'la Fener maçı. Tadilat vardı. Bu odaya giremiyorduk. En azından şimdi girebiliyoruz. Şimdi de sıra bu odaya geldi. Arkadaşlar <laughs> Galatasaray maçındayız. Videoya geçmeden önce, daha doğrusu maça geçmeden önce yeni sezon tişörtleri geldi. Artık sitemize girerek, Shopier FK Store'a girerek çift taraflı baskılara da bakabilirsiniz.
Otur, koltuğa oturtup.
Ayrıyetten gel bakayım.
Geldim.
Ayrıyetten formalar da var. Gidip hepsini Shopier FK Store'da bulabilirsiniz.
Bunu falan sen tasarladın. Bu üzerimizdeki tişört.
Aynen öyle. Çift taraflı da olacak artık. Arkası da var.
Ha, arkasında da mı olacak?
Aynen.
Arkasında da olacak. Onu da giyer misin? Yapacak mı?
Onda evet, bir kendime buldum bir tane. Sana da yapacağım.
Ha, yapacağım.
Evet, ikimiz giyeceğiz geldiğinde de arkadaşlar.
Arkadaşlar onu da tanıtırız. Shopier FK Store'dan tişörtlerimizi, Atakan'ın <laughs> dediği gibi formayı da sayfaya gidip satın alabilirsiniz. Maalesef birazcık aksaklıklar oldu. Hem bayram araya girdi, hem tadilat, hem maalesef cenazemiz vardı.
Hem cenaze.
Bundan ötürü birazcık siparişler de gecikti. Ama şu anda herhangi bir problem artık kalmadı. Gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Dediğimiz gibi formalar sadece bir 15 gün falan sürüyor. Çünkü üretimi o kadar.
Üretimi o kadar sürüyor.
Çünkü Dry Touch mi neydi?
Dry touch.
Dry Touch teknolojisiyle falan üretildiği için fabrikada basımıydı masımıydı formalar uzun sürüyor. Ama tişörtlerde öyle bir problem yok. Kaç gün içinde veriyorsun tişörtleri kargoya?
Evet, tişörtler arkadaşlar 3 iş günü, 2 iş günü.
Yani sen bir haftada yani 5 günde sipariş yani kesin gitmiş oluyor.
5 günde kesin gitmiş oluyor.
Arkadaşlar gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Burada gerçekten kaliteli, terletmiyor.
Allah razı olsun.
Yo vallahi yoksa ben kötülürüm ya.
Abicim abi. <laughs> Tasarımlarımı bazılarını beğenmiyor.
Kötülerdim yani. Yani çok <laughs>
Yok ben giymem bunu diyor.
yani yoksa arkadaşlar gerçekten kötülerdim. Şeffaf kargo ile gönderiyor. Ayrıca formanın kalitesini siz de görüyorsunuz.
Forma da aynı.
Bir sürü var. Kafama da vurmasaydım iyiydi.
Pardon, özür dilerim, özür dilerim.
<laughs>
Ben bunları halı sahada giyiyorum, öyle düşünün.
Yani arkadaşları kendi arkadaşlarına falan hediye ediyor yani.
<laughs>
O derece. Tişörtleri de ben de giyiyorum. Tişörtlerde bir problem yok. Yaz, bir de Türkiye'nin ekonomisi de belli arkadaşlar. Elimizden geldiğince kar marjını yani neredeyse <laughs> ya kısaltıp bile yok gibi bir şeyken ayrıca kargo masrafları, Shopier'in masrafı, KDV biliyorsunuz Türkiye'yi.
Kısalttık yani.
Ama tişörtler gerçekten
Abi bir tişört üretiyor. Vergisidir, KDV'sidir.
Türkiye şartlarına göre uygun fiyatta, forma da uygun fiyatta, tişörtler de uygun fiyatta. Satın alabilirsiniz yaz günde. Biliyorsunuz tişörtler olmuş 700-800 lira.
Sorma ya. Ben yakında arkadaşlar sadece kendi tişörtlerimden <laughs> giyeceğim.
Yani artık o kadar da gerek yok.
Vallahi pahalanmış biraz.
Gerçekten kaliteli. Yıkanınca çekmemek mi öyle bir şeyler de yapmıyor. Elimizden geldiğince kaliteli göndermeye çalışıyoruz. Ayrıca de bu Shopier'in yapma amacı dediğimiz gibi bu YouTube'dan da kazandığımız kanallar belirli bir yerlere gidiyor. O bizde kalsın. Shopier'den de tişörtlerimiz, formalarımızı sattığımız zaman kar emin ol. Siz de birilerine Destek olmuş oluyorsunuz. Öyle düşünün. Neyse çok da bu konulara girmeyelim. Arkadaşlar Galatasaray Pendikspor maçındayız. Maalesef İsmail Kartal'la biz Avrupa'ya veda ettik.
Hiç konuşmayacağım.
O konuyu artık konuşmak istemiyorum. Çünkü İsmail Kartal'la bizi takip edenler bilir. Daha önceden de videolarımıza girerseniz sezon başında İsmail Kartal ilk başa gelince benim oradaki Okan Buruk da hakkındaki düşüncelerim de İsmail Kartal hakkındaki düşüncelerim de söylemiştim ki ne yazık ki bir Fenerbahçe olarak 9-10 ay öncesindeki İsmail Kartal'la ilgili, Okan Buruk'la ilgili yorumlarımın hepsi tuttu.
Sezon başı daha dedik.
Onu da şuraya bir yere videoyu koy. Onu da arkadaşlar izlesin. İsmail Kartal dediğim gibi camianın çocuğu pohpohlanarak oyuncu kadrosu buraya kadar getirdi. Çok konuşmak istemiyorum. Ben bir Fenerbahçe olarak Rams Park'ta Galatasaray'ı, tabii bu maçlar çok bağlı ama gidip de orada yeneceğimizi de düşünmüyorum. Yine şampiyonluğa adım adım Galatasaray ilerliyor. Bunun detaylarını zaten sezon sonunda konuşuruz.
4 kupa hevesiyle başladık. 0 çekeceğiz gibi gözüküyor. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar maçtayız. Desteğe bak, desteğe. Oo, bizim acaba Kadıköy'de nasıl olacak şimdi? Ben çok merak ediyorum.
Ya bir şey olmaz.
Ya abi bir şey tepki mepki olur mu?
Ya tepki olur tabii ya. Olmaz olur mu? Yani Freddy Meredi aldı ya. İsmail Kartal, Kaliferci Hoca devam. Uf, bence şampiyon olsak da kupayı alsaydık da İsmail Kartal'la devam edilmemesi gerekiyordu ama neyse Galatasaray maçındayız. Boş ver.
Oğlum böyle çok garip ya. 45 dakika böyle <laughs> nasıl oturacağız?
Yapacak bir şey yok. Bir dahaki haftaya yapılır buralarda.
Aynen boyanacak burada.
Kardeşim daha boyayacak, ünite yapılacak bir sürü iş var.
Ya sen de hep başka ev yapıyorsun. <laughs> Bir kere de bizim evi yapma işte.
Tamam işte herkesin evini yaptım.
<laughs>
Şimdi de kendi evimi yapıyorum. Sıkıntı yok. <coughs> Her şey değişti galiba değil mi? Tuvalet, banyo, mutfak, <laughs> hol.
Aa, sorma abi ya. Antre bile değil.
<coughs>
<laughs>
Yeter. Yaza girerken yapmak lazım.
Bu arada Galatasaray imza şov yapmış, gördün değil mi? Abdülkerim Bardakçı olsun, Muslera olsun, Kaan Ayhan, Barış Alper Yılmaz hepsiyle sözleşme uzatılmış.
Görmedim. Oğlum sen evdeydin.
Torreira falan.
Ben evde değildim.
Ha doğru. Neyse işte uzattılar Torreira falan filan. Hepsi uzatıldı. Bence çok iyi hamle bu arada.
Icardi olmasaydı gol olabilirdi ha.
Bence tutardı kale.
Barış Alper'e Mbappe diyebiliyor musun?
Abi Turkish Mbappe var. Tipi de benzemeye başladı. <laughs> İstanbulspor Lig'e veda etti.
Ya ben dediğim gibi Eyüpspor çıktı.
Şaşırttı mı? Abi o da taraftarı yok ki ya.
İkinci kimdi?
Bilmiyorum, Çorumspor çıksın.
Ya ben taraftarı olan kişilerin çıkmasını istiyorum ama kulüplerin. Yani bu nedir? Sakaryaspor, Kocaeli, Bandırma, işte Göztepe, Altay.
Bandırma. Aynen öyle ya. Neredeler abi bunlar?
Yani bunları çıkmasını istiyorum ama İşte tabii ki futbolcuların da başarısını taraftarı yok diye gölgeleyemeyiz.
Ya onların da sadece yani şu sıralar sadece taraftarları iyi olarak anılıyorlar yani.
Gölgemediğimiz için de tabii saygı duymak zorundayız.
Ne oynanan futbol olsun, ne mali yönetim.
Tabii tabii. Arda Turan yani müthiş işler başardı yani.
Çok iyi oynadı. Evet.
Adama güldülerdi. Guardiola, Diego Simeone karışımı bir şey yapacağım diye.
He.
Güldülerdi, yaptı.
Vallahi Fatih Terim falan ortaya karışık yaptı bir şeyler.
Yani geleceğimizde böyle teknik direktörlerin olması futbol anlamına güzel bir şey tabii ki.
Ziyech nasıl atıyor şu pası? Ziyech futbolu kafaya taksaydı daha azıcık. Atamadı.
Icardi onu da atamadı. Icardi'nin bu maçta golü var. <laughs>
Vur. Abi daha yavaş pas veriyor kaleciye ya.
Icardi de bu sezon yok ha. Dedim ve
Aynen. Vallahi aynen ya.
<laughs>
Harbiden aynen ya. Vallahi helal olsun. Ben artık tebrik ederim. Bükemediğine de öpeceksin abi. Abi ya böyle bir seviye bambaşka seviyeye çıktı artık. Bir kere Fener şampiyon olur desene. Vallahi bir şey demeyeceğiz. Yemin ediyorum bir şey demeyeceğiz. Adam uykumuzu açtı.
Ya yemin ediyorum var ya bak maçın başında da sana dedim Icardi'nin golü var dedim ya.
Dedi.
Madem dedim azıcık da kötüleyeyim hep berbat olur dedim.
Ne bileyim abi ya. Ben artık yani aşamıyorum biliyor musun? Ya şu müziği bu sezon kaçıncı kez dinletişi artık bilmiyorum ya.
Of. <laughs> Abi Icardi bayağı yokmuş ya.
Bu yok haliyse hani artık
Ya şaka bir yana işte bahsettiğimiz buydu arkadaşlar. Yani 35 dakikadır Icardi'den eser yok. Ama
bir kere top aldı orta sahadan gol attı yani inanılmaz.
gol atabilir. Yani bizimki de İsmail Kartal da Dzeko'yu içerideyken <laughs> çıkarttı.
Abi çift forvet yapacak adam Dzeko'yu çıkarıp Batshuayi'yi alıyor. Bambaşka bir seviye ya.
Yani işte bu tip adamları artık sinirimiz de bozuldu. Bozulmaya gerek yok. Icardi'yi yani anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok çünkü.
Sevmeyen de yoktur ya.
Abi yani
Yani karakter olarak da <laughs> girmeyeceğim.
abi ona girmeyelim. Dış hayatı bizi ilgilendirmez.
Hayır. Onu demiyorum. Yok yok. Hani nasıl anlatayım?
Abi bu adama aidiyet duygusunu verirsen bu adam seni şampiyon yapar yani.
Kışkırtıcı değil.
Geçen sezon yaptı, bu sezonda yapacak gibi duruyor.
Oğlum şöyle bak. Hatam burada dedim değil mi? Icardi de yok dedim. Yani R2 kare ile.
Çok güzel attı plaseyi yine ya. Tam köşeyi buluyor ya.
<laughs> Bence buradan benim yine editlerimi yaparlar.
Vallahi abi bıktım artık. <laughs>
Of. Arkadaşlar 1-0 söyle oğlum ya. Hadi.
1-0 arkadaşlar, Icardi attı abim sağ olsun.
Evet,
Ya oyun çok da yoktu. İki tarafa da git geldi de olmadı oyun. Yani bir taraf daha iyi oynadı diyemeyiz. Ya çok top kayıpları oldu. Çok şut da çekilmedi. Icardi de zaten ilk çektiği şutta da golü attı. Ya süperstarlar.
benim söyleyip yaptıramayacağım hiçbir şey yok.
Vallahi. <laughs>
Arkadaşlar dakika 37 bu arada. Yapacak da bir şey yok. Hayırlısı olsun. 2, 3, 4, 5 gider. <laughs>
5 olmasın bari.
Baksana ya. 50 bin taraftara aşkım olayım söylettim. Şuraya bak.
Ezberle şarkıyı yeniden hit yaptı ya. Hani daha üst seviyesi var mı abi?
Bence Simge Sağın bu işten karlı çıktı.
Vallahi teşekkür etmesi lazım bence.
Teşekkür etmez. Unutulmuş bir şarkı.
5 yıl önceki şarkıymış. Ben var ya Icardi özel falan çıkardılar sanıyordum.
Ama nasıl dedim sana? Icardi yok diye. Yani, hayır, Galatasaray'a sallayacak bir şey de bulamayınca anladın mı? Hadi öyle, hadi oyuncuya da öyle sallayayım diyorsun.
Oyunculara sallayan artık. Hani
<laughs> İşte ağzına tıkıyor kelimeleri.
Barış Alper de bomboş topçu.
<laughs> Bak dedin çalım at.
<laughs> Oo. Vur sana bir tane. O da gol girseydi var ya terk ederdim burayı.
Bence kapatıp gitseydik daha iyi.
<laughs> Wow, bu da saçını Icardi gibi yapmış. Ya takımdaki herkes Icardi'ye benzedi ya.
İkon abi, ikon.
Uf oğlum. Allah. Oo.
Oo.
Oo Allah Allah.
Allah da Icardi'ye yok dedik ya.
Başladık yine ya.
Vallahi Icardi'ye Allah'tan yok dedik. Arkayı bıraksaydı Barış Alper atacaktı da. Kaleciyi çıkartmış ha.
Bence de. Bak biri telefonla konuşuyor onda. <laughs> Görüyor musun?
<laughs>
Allah Allah ya. Kim attı? Abdülkerim mi?
Sen bu kadar para etmezsin diyen Abdülkerim de <laughs> değerine değer katlamaya devam ediyor.
Helal olsun. Bu sezon kaçıncı gol attı ya? Neyse abi milli takım için en azından muhteşem yani.
Yok bu yani Galatasaray'da olduğu için değil ki.
Hem artık.
Abdülkerim'i Konyaspor'dan beri beğeniyoruz.
Evet.
Ahmet Çalık'la birlikte izlediydik rahmetli. Onun da mekanı cennet olsun.
Tamam.
Abdülkerim'e niye almadık diye 50 defa söyledim. Gittik Takoz Samet'i aldık.
Samet Aydın'ı da 6 milyon mu öyle bir şey para verdik.
<laughs>
Devre arası patır patır yollamaya kalktık.
4,5 falan küsür bir şey yani.
Al işte Abdülkerim. Korner dediğin zaman Abdülkerim, yani muhtemelen Galatasaraylılar şu anda telefondan bile maçı takip etse kornerden gol olmuş deseler aklındaki tek isim Abdülkerim olur.
Abdülkerim der ya.
2-0 dakika 40. Çok da kasmaya gerek yok. Ben dediğim gibi 3-4-5 olmazsa iyi dedim. Olacak gibi gözüküyor. Pendik dağıldı. Zaten çok baksana şuraya ya, sakatmış.
Baksana şuna. He tamam sakat.
Thiam da çıkar. Abdülkerim ya bambaşka bir seviye.
Ben çok seviyorum ya Abdülkerim.
Yani bir insan hani şey vardır ya, intikam güzel şeydir diye.
He.
Gerçekten sana bazılarının ön yargılarını, bazılarının laflarını gün geliyor işte ödetiyorsun. Bu hayatta da böyle. Günlerin devran döner.
Gökcan dokundu yine. Kaan Ayhan. Kerem Demirbay
Orada bitirilmez.
Orada bitirilmez. Orada bitirilmez.
Orada bitirilmez.
O hata verirsin yani.
Vallahi kontra bitirilmez orada.
Tam çıkıyor, iki kişi var bir de üç kişiyle gidiyorsun. Orada bitirilmez.
Ya o kadar neyse ben bir şey demiyorum.
Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz. Arkadaşlar Galatasaray Pendikspor ikinci yarıdayız. İlk yarı 2-0. Icardi'nin attığı gol var. Abdülkerim'in kornerden attığı kafa golü var. Oyuncular da sahaya geliyor. Ya benim ilk 30 dakikada ilk yarıda gördüğüm Galatasaray'ın ileride yaptığı presi çok da yapamadı. Bunun da sebebi büyük ihtimal Hakim Ziyech'tir. Kendisi çok koşmayı sevmeyen bir oyuncu. Kerem veya Zaha olsaydı Kerem daha iyi oluyor bence önde preste. İlk yarı ilk 30 dakika Pendik bu oyunu oynayamazdı bile. Onun dışında rahat yani Galatasaray.
Fark açacak muhtemelen. Bakalım arkadaşlar, ikinci yarıdayız.
Oha!
Lusamba yerden bıraktı. Mehmet Thiam
Of.
Mehmet Yam niye bu kadar kötü ya?
Baskısı Icardi topu aldı. Mauro Icardi yerden gönderdi.
Of.
Barış
Oo!
Aa, çok kötü vurdu.
Alper Yılmaz.
İğrenç vurdu. <laughs> Çok leş vurdu.
Ay. Adamın asistini yedi be.
Niyeti kaçan pozisyon
Vallahi adamın asistini yedi ha.
Niye bu kadar kötü vurdu lan?
Çok kötü vurdu. Asistini yedi ha.
Diğer ayağına falan mı çarptı? Ne oldu?
%100'lük golü yedi.
Karşı karşıya abi işte yani daha ne olsun. Dakika sonra falan bence değişiklik lazım. 5 dakikada olabilir sence?
Pendik komple değiştirmesi lazım.
Galatasaray'da bence Kerem Aktürkoğlu.
Barış Alper çıkıp aynen.
Bence Ziyech çıkmalı.
Ya pardon, Ziyech'i unuttum. Bak o kadar oynamıyor ki onu unuttum ya.
Heh. Ziyech çıkmalı bence de.
Niye sahaya çıkmış? Dikten düşüyorlar ha bir de.
Vallahi. Rahatlar abi o zaman yani düşeceklerini biliyorlarsa.
Barış Alper.
Barış Alper, Mertens, Barış Alper yerden Ziyech şut Erdem.
Aha 3 mü?
Dönen top Icardi paralel gitti. Barış Alper.
Halı saha oynuyor sanki ya.
Atak devam ediyor. Barış Alper şut, savunma ardından müdahale geldi İdris Çekici.
Kaçırdığı pozisyon var Allah aşkına.
Bakayım.
Pendikspor tribünleri
Allah. Niye gitti?
Bakıyorumdur.
<coughs>
Bak.
İşte pozisyon.
Şuna bir bak.
Ya bunu mu?
Livingston'ın gole yaklaştı an.
<laughs> Artık bir şey demiyorum ya.
Yani ayıp olacak ama şunu da at ya.
Arkada Thiam.
Umut Nayır.
Dışarı gitti direğin yanından.
Yani şunu da atarsın ya. Ayıp olmasın diye atarsın.
Şu anda tribünler ışıl. Mertens koşuyor orada.
Galatasaray değişiklik yapsa 4-5'e gider.
Şimdi orta Icardi'ye. Mauro Icardi.
Bence de.
Topu kaleye dolmadı.
Bence Kerem Aktürkoğlu patlar.
Gol gönderdi.
Oo.
Kaleye düşündü ya orada.
Gol atmak istiyor.
Out. Erdem Thiam'a. Mehmet Thiam ceza sahasına ortayı yaptı.
Allah Allah. Ya niye geriye pas vermiyorsun da orta açıyorsun?
Kafayla ters sorumluda gelmeden Abdülkerim.
Ben bu Anadolu topçularını anlayamıyorum ya.
Serkan Hasan.
Ne abi?
O yüzden Anadolu topçusu işte.
Mehmet Thiam. Halil Akpınar.
Çok garip ya. Top baksana abi şunlara.
Halil Serkan'ın arkasına.
Herkes kafasını kaldırmadan bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Yarıda toplamda 4 şut denemişti Pendikspor.
Bunlar da şey düşüncesi var değil mi? Şöyle hani büyük takımlara karşı 2-3 çalım atsam, medya biraz pöhpöhlese, sonra beni satın alsalar falan filan.
Birlikte 4-2.
Evet öyle oldu zaten.
Ama o
İki pası Mertens'e, Lucas Torreira Erdem.
Bak. Oy.
Allah o da tuttu dedin gol atsaydı.
Torreira attı kendi yere.
Yerde kaldı.
Bakalım penaltı var mı? Bir şey.
Yo abi.
Ardından Erdem. Pozisyon bu, değişik açı.
Zaten vurduğu sırada düşmüş ki yere. Düşüyormuş yani.
Torreira kalktı, devam edebiliyor.
Baksana.
Yok abi yok, bence bir şey yok. Ne penaltısı ya?
Bak şurada bak ayağı kendi atmış, gördün mü orada?
Yani. Evet.
Sol ayağı.
Oo, yerli Mbappe.
Barış Alper.
O önüne de aldı ha.
Alt yine Barış Alper. Rakibi karşıladı Murat. Barış Alper.
Mbappe.
Üf.
Gitti.
Mbappe.
Şimdi ortaya
Aa!
Oo!
<laughs>
dışarıya.
<laughs> Bu şey Icardi şey yaptı o zaman.
Barış Alper boş.
Yerleri değiştirirler bunlar var ya.
Yerleri değiştirdiler. Aynen. Bu sefer de Barış Alper'in şeyine Icardi atamadı. Üçüncü gol olmadı.
Ayıp olmasın diye bak güme gitti gol.
Çok daha zorlarını attı.
Asistini yedi.
Bu pozisyonda kaçırdı.
Vallahi bomboştu.
Barış Alper de Icardi'nin asistini yemişti ama.
İkisi de bence %100'lük pozisyondu.
Uğur'un sürati hızı.
İşte takım arkadaşlığı bu.
<laughs> Allah.
<laughs> Berkan'a bak, Berkan'a bak, kilitlendi.
Berkan. Ceza sahasına Berkan.
Ya onu da atar. Berkan ama var ya, ya bu kadar.
Ya Berkan o sıra fatal error verdi, tamam mı?
<laughs>
Beyni bir gitti. Arkadaşlar dakika 77 3-0. Tabii Napoli'nin efsanesi Mertens atmaya devam ediyor. Ama Berkan'ın orada bir beyni gitti, ne diyorsun?
Orada bir Icardi'ye mi atsam, Mertens'e mi atsam, vursam mı?
Form geçici.
Ama tek vuruşta mükemmel.
Kalıcıdır diyor.
Vallahi ya onu zaten gole zaten lafımız yok da Berkan bu takımın topçusu değil.
Yok değil.
İmkanı yok abi ya.
Değil.
Burada beynin duramaz ya. <laughs> Hani anlatabiliyor muyum?
Oğlum gerçekten bak şimdi dur bir bak. Bu taç oldu dur.
Mertens de ama Barış Alper'e çok güzel vermedi. Barış Alper'e mi verdi, Berkan'a mı verdi?
Bak.
Bak.
Berkan'a bak, Berkan'a bak, bak.
Ardından gelen gol Berkan.
Çok belli olmuş. Vuracağı yani çok belli etmiş ama Mertens'in tabii klaslı.
Bugün sakatlığı vardı.
Kaçırsaydı mesela Icardi'ye bak bak.
Diğer yarı alanda
Bomboş abi.
Bomboştu, vermedi.
Ama ya Mertens. Bence asist bile yazılmaması lazım ona.
Mertens'in ya 3-0 arkadaşlar.
gol anı tribünler.
Altı almaya çalışıyor ya bu kadar. Ya Mertens kalk bir be kardeşim be. O kadar belli ki yani kendini orada yere atacağı.
Yani.
Lucas Torreira.
Torreira'ya da iyi alıştılar ya Mertens.
3-0 artı senin de canın sıkıldı.
Yani abi ya.
İçeri doğru.
Gönderdi kafa, top ağlarda gol!
3-1.
Yes.
Alparslan top ağlara gitti.
Neye itiraz ediyorlar?
İtirazlar var.
Üstünden vurdu diye mi? Bence gol ya.
Anlamadım ki
Oyunculardan
neye itiraz ettiklerini anlamadım.
Bir kere daha göstersin bakayım. Barış Alper düştü herhalde. Barış Alper mi o?
yine sakatlık var.
Evet.
Barış Alper.
Ceza.
Gol abi.
Temiz baba.
Topun ağlara gitti an.
Temiz temiz. Ya Ronaldo'nun böyle 50 tane golünü sayabilirim yani sana.
<laughs> Yani. <laughs>
Bence Alparslan'ın attığı gol
Alparslan geldi, bunun ardından
Temiz abi ya.
tertemiz bir gol.
sevinmedi.
3-1 bakalım var mı var bir şey olacak mı?
Sakin kalmayı tercih etti.
Ben zannetmiyorum burada ya. Tertemiz gol.
Bir de çok itiraz etti Galatasaray futbolcular.
Pendikspor Alparslan'la.
Yani malum bu gol verince.
Verdi abi ya.
Kaan Tete.
Geliyorsun da dakika 87 oldu be.
Erdem oradaki baskı geldi.
Abi Thiam. Meşhur futbolcu ya.
Davinson Sanchez. Pendikspor yine etkili geldi.
Bırak arkaya be.
Mehmet Yan, Gökcan aldı, Gökcan önü kapandı
Bir kere daha.
Allah.
yerden gönderdi Serkan'a, Barış Alper.
Gerek yoktu ya sanki.
Kalabalık ve tehlike.
Bomboş orası. Alo.
Erdem Kerem'e iyi pas.
Vinicius.
Kerem Aktürkoğlu, Vinicius. Vinicius ceza sahası
Penaltı.
Penaltı.
çalım attı, yerde kaldı. Penaltı. Karar penaltı.
Icardi oyuna geri giriyor penaltı atmak için.
%100'lük bir penaltı zaten de.
90 artı 2 sarı kart.
Yapacak bir şey yok.
Erdem Can Polat.
Kaleci de itiraz etmek lazım.
Yeter abi.
Vinicius yerde, penaltı kararı.
Çalımı yedirdi. Atamadı yani. Penaltı arkadaşlar 90 artı 2. Kim kullanacak?
Barış Vinicius salmaz ama.
İşte yaşananlar bunlar.
Bence.
Vinicius yerde.
Güzel de almış ama.
Güzel güzel almış. Güzel çalım. Kerem'in de pasına hak verelim yani.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu mu?
Harry Potter yapacak.
Kerem topun gerisinde. En son golde Antalyaspor maçı 26 Şubat.
Ulan ne ala? Ben olsam ben salmazdım. Ben penaltı <laughs> severim. Yani bir tane üst direğe
Bakalım.
90 artı
atmış, onu da kaçırmış, diğerlerini atmış.
3.
Demek ki bunu da kaçıracak.
Herkes biz değiliz oğlum. Tadic, Bonucci, Cengiz. Atar Kerem şimdi.
Erdem kalesinde.
Sağ mı sol mu? Sağ.
Kerem geldi.
Sol.
Kerem vurdu.
Oo!
Oo!
Erdem Can Polat.
Herkes Cengiz'miş. <laughs>
Kaçırır demiştin, kaçırdı.
Oha kaçırdı evet.
Kerem penaltı kararını
Değil mi? Bu sefer de kaçıracak dedin ya.
Abi.
geçemedi.
Neyse zaten.
Durun diyor.
Moral bozukluğu olur sadece.
Evet şunlar var ya çok can sıkıcı biliyor musun?
Aa, dur bekle.
Ne oldu hocam ya?
Tekrarlanabilir mi diyecek.
Kurallar dahilinde yapıldı mı penaltı vuruşu?
Hızlı gelmiyor abi bak, hızlı gelinmeyin. Eğer Paul Pogba değilseniz hızlı gelmeden atmanın anlamı yok bence penaltıyı.
Şimdi oyun devam etsin dedi.
Gel aman abi ne olacak yani.
Taç.
Yok. Temiz.
Bir ayağı şeyde.
Yaşananlar bunlar.
Çizgide.
Kaçırdı Kerem.
Kerem sakin değerlendirdi.
Moral bozukluğu ama bir şey olmaz yani.
Bu tamam moral bozukluğu.
3-1 zaten. Son saniye.
Yani yabancı hakem.
Yabancı ama.
Özü Toprak, Buğra Yılmaz Bey ve Koray Gençerler var.
Ana hakem de yabancı olacaktı bir ara.
O anca bir dahaki sene. Aha tekrarlatacak.
Vay be.
Yeniden tekrarlanacak penaltı.
Yine Kerem mi kullanır sence, Vinicius mu alır?
Penaltı tekrarlanacak.
Barış alır bu sefer de galiba.
Öyle mi diyorsun?
Bak kaleci de bir penaltı kurtardı. <laughs> O da tekrar oluyor.
Viraj top Erdem'in ayakları.
Kim girmiş?
Kim o ya bilmiyorum ki. Şu topu uzaklaştıran var ya sonradan.
Alparslan.
Ama bak bu, yoksa kalecinin ayağı çizgide.
Penaltı tekrarlanıyor.
Bu sefer nereye?
96 artı Rams Park'ta.
Ben sol dedim, bildim. Sağ.
Ortaya vuracak.
Yok, yine sol atacak. Aynı yere.
Kerem geldi, vurdu, gol!
Aynı yere dedim bak, attı. Aynı yere attı.
Penaltıdan Kerem Aktürkoğlu.
Onu da atamadı.
<laughs> Ortaya vurmadım ya.
Sonra golü buldu. Gol sayısını 12 yaptı.
Aynı yere attı tekrar.
Kerem Aktürkoğlu.
4-1.
Bu kez penaltıyı.
İyi, motivasyonu düşmemiş oldu. Maç da biter yani böyle. Kaleci aslında kaleci yine aynı köşeye atlasa top yine hafif gidiyor. Yine kurtarılmış.
Oyun ağları gitti
Bilmiyorum. Ya ben şu yürüyerek gelmenin, penaltı atmanın saçma olduğunu düşünüyorum hala. Koşarak geleceksin, vuracaksın abi.
Galatasaray 4, Pendikspor 1.
Penaltı dediğin o değil midir? Yani sen Paul Pogba değilsen, ne bileyim dünya starı değilsen öyle atmaya gerek yok.
Tribünlerin golün ardından sevinci Mertens böyle alkışlıyor.
Geleceğim, vuracaksın.
Bitti.
Yapacak bir şey yok. Pendik'in zaten gücü geçmeyeceği belliydi. Tebrik ediyorum.
Buna da şükür abi.
Buna da şükür.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz. Yeni ürünlerimize göz atmak için Shopier FK Store gidip bakabilirsiniz. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.